Annemi hiç mi göremeyeceğiz?
On beş günde bir dedi ya Denizciğim.
Çok mu uzun?
Bayağı uzun. Ama annem bizi bırakmaz. Bir yolunu bulur ve bizi yanına alır.
Çocuklar ne haber? Her şey yolunda mı? Aa, Selim uyudu mu? İyi, iyi uyusun bakalım.
Ben annemle yatıyorum.
Biliyorum oğlum. Benle yatarsın ha, olmaz mı?
Ama ben annemi istiyorum.
Ama artık anne yok.
Nasıl yok?
Yani yok derken var tabii ki de on beş günde bir var. Yani çocuklar sizin annenizle kalmanız pek güvenli değil. Ama biliyor musunuz benim size çok güzel bir sürprizim var. Yarın hep beraber yeni evimize taşınıyoruz.
Ne?
Ne?
Çok özür dilerim, ev dedim, pardon. Villa. Ultra lüks bir villa. Kocaman bir bahçe, havuz. İstediğiniz arkadaşınızı çağırabileceksiniz. Mangal partileri verebileceğiz. Havuza girebileceğiz. Her şeyi yapabileceğiz. Tılsım ne oldu? Sen böyle olsun istemiyor muydun? Niye suratını astın kızım?
Ama ben annem de olsun istiyordum.
Ben de.
Çocuklar, anneniz size iyi bakmadı. Bak benim yanımda o kadar mutlu olacaksınız ki. Bir süre sonra siz onu görmek istemeyeceksiniz. Bakın görün.